Kimle oturup kalktığına dikkat et, kimi sevdiğine dikkat et. Çünkü bir insan akşama kadar turşucuda oturursa, kendisi hiç turşu yemese bile üstü başı turşu kokar. Ama bir insan akşama kadar gül yağı dükkanında otursa, üstüne gül yağı sürmese bile, gül esansı, parfümü sürmese bile gül kokar. Kimle beraber olduğumuza dikkat edelim. Kalben. Mevlan Hazretleri ile mi berabersin? İşte Allah'ın ehliyle berabersin. Çünkü o da zaten Allah ve Resulü ile beraberdir. Bu bir zincirdir. Yani gel bu kervana katıl. Neresinden katılıyorsan katıl. Bu ipin bir tarafından tutman lazım. Bu Allah'ın ipidir. Onun başı Resulullah Efendimiz. Bu bir zincirdir. Resulullah'ı sevenler, onu sevenleri sevenler, onu sevenleri sevenler bu bir muhabbet zinciridir. Gel sen de o halkalardan birine mutlaka eklen. Çünkü sen de bir halkasın. Ortada yerlerde sürünüp durma. O yüce halkaya tutun ki arşa kadar, cennete alaya, cenneti muallaya kadar çıkabilesin.